Herkese selamlar. Bir sipariş hazırlama videosu ile sizlerle birlikteyim. Dün akşam için üç çeşit siparişim vardı. Birisi mısır gevrekli kurabiye, birisi sakallı poğaça, birisi de patatesli sodalı börek. Mısır gevrekli kurabiyemi yaptıktan sonra okuldan çıkar çıkmaz mesaj atan, anne akşama ne yemek var diyen kızlar için çorbamı ve sebze yemeğimi yaptıktan sonra patatesli sodalı böreğimi de sardım. Sakallı böreğimi de, sakallı poğaçamı da yaptıktan sonra onları kutuladım ve teslim ettim. Sonra ertesi gün için katmer böreğim için patatesli iç harcımı ve kıymalı iç harcımı akşamdan hazırladım. Biliyorsunuz, teşekkür ediyorum herkese. Katmer böreğe çok talep olduğu için bu sefer iki kilo sütten yaptım ve hamur yoğurma makinamda yoğurdum. Benim için daha kolaylık oldu tabii ki. Patatesli iç harçlarını, kıymalı iç harçlarını bir kısmını da peynirli olarak sardım. Bir de yufkalı, sodalı böreğim siparişim vardı. Onları da hazırladım ve gururla sizlere sunarım. Görüşmek üzere.